Evet.
Şimdi em, em, köpeğim için bundan
Evet.
başta yattım koca.
Nasrettin Hoca.
Bir de inek.
Koyun.
Koyun.
Koyun, sheep.
Bir de geleyen.
<laughs> Canavar da mı var?
Evet.
Peki. Siz dün abiyle biraz tartıştınız ya. Bir daha tartışmayın, olur mu?
Anne, gene tartıştık, tartıştık biz. Ama o tane tartıştık biz.
Tartışmayın, olur mu? Ben çok üzülürüm.
Tamam.
Bakayım sana, hadi bana bahset. Niçin tartıştığınızı?
Çünkü canavarlar, canavarlar gelmişti, çok korkmuştuk. O yüzden birbirimize yaptık öyle.
Öyle tartıştınız.
Evet onu.
Peki.
Bun canavarlarla durduk öyle.
Ha, peki gece ne yaptınız?
Gece uyandık, elimizi yıkadık, banyo yaptık.
Evet. Tamam.
Sonra yemekimizi yedik, dışarı çıktık, oynadık biraz.
Ha, güzelmiş. Peki abinle nasıl barıştınız? Abinle nasıl barıştınız? Bana bahseder misin?
Çiya çiya öyle var işte.
Otur bakayım, otur. Nasıl barıştın?
Çiya çiya öyle var işte.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki. Gece abin ne oyunlar oynattı sana?
Tomori, tomori yedi.
Tom Jerry. Ha, Tom Jerry izlediniz.
Evet.
Güzel miydi?
Çok güzel anne. Ama yanımıza babam da geldi.
Peki arkadaşlar ne demek istersin?
Merhaba.
Kim geldi?
Merhaba.
Kim geldi?
Ben geldim.
Sürpriz.
Şimdi.
<laughs> Otur bakalım balım.
Şimdi. Anneciğim tabletinin sarsı çok azalmıştı.
Sürpriz.
Sarsa taktım. İçeriye gideceğim, isteyeceğim.
Peki iyi misin şimdi?
İyi.
Güney Bey'in ateşi vardı çok. Hiç uyutmadı bizi.
Ateşi.
Şimdi yemek yedi tek başına. Evet.
Anneciğim küçüğünü yedim ama büyüğünü bitiremiyorum.
Tamam anneciğim, karnın doyduysa sıkıntı yok.
Karnım doydu.
Aferin. Rahatladın mı? Tuana Hanım, ne düşünüyorsunuz abinin hastalığı için?
An Anne, anneciğim ama elime araban salarsan daha iyi olur.
Tamam. Tuana bahsetsin bakalım senin için neler düşünüyor.
Anne bak.
Bir şey olmaz, o geçti.
Asura.
Bir şey olmaz, ben gördüm.
Anlaşması geldi. Kocayı, kocayı Kocaları, kocaları, kocaları bizim çadırımız yardı.
Anne anne,
Hı hı.
Bunu kursana.
Ha, kocayı çadırını istiyorsun.
anne yok lütfen.
Evet.
Peki, peki.
Çünkü içine
Peki bizim çok oyuncağımız var, yerimiz yok. Şimdi odanız olacak ya. Odanız olduğunuzda çadırı kuracağım. Senin e, tırını getireceğiz. Akülü arabalarını dizeceğiz. Bisikletini, skuterını, oturma koltuğunu, her şeyini dizeceğim. Sizin istediğiniz gibi oda yapacağım. İstediğiniz zaman çadırınıza gireceksiniz. Bir de yatak alacağız size.
anne anne o zaman o zaman karşıma pembe aküler bana bana da kırmızı akülü olur.
Çok güzel. Tamam, zaten senin kırmızı akülün var şu an. Tuana da pembe mi istiyor?
Evet.
Ne istiyorsun?
Yarıştırır.
Pembe.
Ne, araba mı?
Pembe.
Pembe arabaya bineceğim.
Anneciğim, anneciğim ama ara, kırmızı arabama kapı taktırsana anne.
Peki. Kapı mı?
<laughs>
Peki.
Bana da kapı taksın.
Tamam peki. Peki arkadaşlara ne diyelim? Arkadaşlar.
Ben verdim.
Arkadaşlar.
Evet. Neler söylemek istersin?
Anne ben ben biraz ben biraz rahatsızım, o yüzden konuşamam.
Tuana da söylesin. Ne dersin Tuana? Peki. Tuana konuşsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
İşte işte.
Evet, abone olmayı unutmayın. Tuana Hanım böyle civ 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 konuşuyor arada sırada. <laughs> Bay bay.
Ben gidiyorum tabletim.